Hastalarımızla ilgili olumsuz bir şey söyleniyor. Pedofili bir hastalık değil, bir kere psikopatlık da bir hastalık değil, bir kişiliktir. Onların ceza indirimi falan da yoktur zaten. Orada bir şey var. Bir de akıl hastalığıyla suç arasındaki ilişki sağlıklı diye nitelediğimiz kişilerle eşittir. Bu toplumda bir anormallik, abuk subuk bir şey olduğunda hemen akla bu hasta masta denmesinin nedeni tam da o anlattığım benlikle ilgili. Bizden değil demeye getiriyorlar. Yani çünkü kabullenemiyoruz. Kötüyü içimize alamıyoruz. Tükürüyoruz kötüyü dışarıya. İyiyi içimize almaya çalışıyoruz. Suçla, sapkınlıkla, toplumdaki anormal, absürt, hırsızlık, yalancılık, ensest vesaire bunlarla akıl hastalıklarının ilişkisi normal zannettiğimiz insanlardan fazla değil. Dolayısıyla o tamamen kötü bizden değil. Nasıl ki bendeki kötü de bende değil. Hani o inandığımız şeye inanmaya devam edebilmek için kendi anlattığım konuyla birleştireyim. Cehaletimizi devam ettirebilmek için kendimizle ilgili gerçeği görmem anlamında. O yüzden bu dışsallaştırılıyor. Bu kadar.
Hocam peki hastalık değil de ne diye tanımlanabilir o yani?
Ben hani bakın
Yani normal tanımlamak gerekir. O zaman ahlaki bir ölçü kalmaz zaten.
ben bu konuda bilirkişilik yapan biriyim. Hastalığın suçla ilişkisi normal zannettiğimiz insanlarla aşağı yukarı eşittir. Normallerin karşılaştıkları anormallikleri, absürtlükleri, ensesti, pedofiliyi, şunu bunu hastaların üzerine atmalarının nedeni kurdukları sahte kimliğe katlanamamalarından kaynaklanıyor. Suç işlemek için gerçeği değerlendirebilmeniz gerekiyor. Yani Hitler olmak için sağlıklı olmanız gerekiyor. Bakın kişilik bozukluğu başka bir şey, hastalık başka bir şey. Hastalarımızın bu konuda kendisini savunacak bir platformları olmadığı için ben mesleğim gereği müdahale etmiyorum.
Benim anlatım da zaten daha çok yani hastalık ve suçla alakalı değil.
Peki.
Yani yaptığımız eylemlerin uç örnekleri, yani ne kadar bunların sahibiyiz manasında uç örneklerden bir çıkarım yapmak açısından.
Yok, sizin onu kastettiğiniz yok, akla hemen gelir çünkü bilmeden kullanılıyor.
Ha, gelir.
Bu çok yani istatistiklerde de öyle bir şey yok. Onlar gelirler gider direkt de cezalarını alırlar zaten. Ama bu kültürle ilgili bir şey. Evet. Yani mesela bir absürt bir olayla karşılaştığında politik söylem de öyledir. Dünyada da öyledir. Yani gitsin psikiyatriden rapor alsın. Ya niye rapor alsın? Hakim hasta olduğunu tespit ederse zaten gönderecek. Bu yapılan tecavüzü, tacizi, pedofiliyi, hayvanlara verilen zararı psikiyatrize etmektir. Çok tehlikelidir.
Ya da justifiye etmektir bir anlamda da.
Nedeni de ne efendim?
Bir anlamda da justifiye etmektir açıkçası.
Evet, yani bunun hastalıkla hiçbir ilgisi yok. Bu sadece kendi masumluğumuza inanma arzumuz o kadar baskın ki kötü niyet yok ama işte az önce anlattığım cahillikle ilgili.
Tabii. Evet, bir noktada.
Zaten mesele yani
Ama
Cahillik arzusuyla ilgili.
suçluyu aklamak gibi bir şey değil. Suçun nedenini ya da o kader şeyini, eylemin nedenini anlamaya çalışmak.
Hı hı.
Yani suçluyu aklamak gibi bir şey yok.
bütün bunlar